ELAZIĞLI SANATÇI MURAT KESEN'İN Neden Ağlarsın adlı şarkısı müzikseverlerin beğenisine sunuldu.
Yok artık yanında o aptal aşık. Karanlık dünyana olamamışım.
Söz ve müziği Murat Kesen'e ait olan şarkının aranjörlüğünü Nurullah Çaçan, klip yönetmenliğini de Ömer Faruk Güllü ve sanatçı Emrah Güllü yaptı.
Yok artık yanında o aptal aşık. Karanlık dünyana olamamışım.
Müzik çalışmaları hakkında bilgi veren sanatçı Murat Kesen, parçanın kendisi için önemli olduğunu söyleyerek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Son single çalışmamız Neden Ağlarsın? 2 yıldır verdiğimiz bir projedir. Tabii daha önceden de Dost Benim Benim ki Elazığ'ımızın çok sevdiği bir türküydü. Hala da dinleniyor. Teşekkür ediyoruz biz hemşerilerimize. Onunla bir çıkış yaptık. Sonra Vur Başını Taşlara. Daha önce yine bir demo çalışmamız, bunlardan önceki demo çalışmalarımızla hesaba tuttuğumuz zaman dördüncü albümümüz oluyor. Şimdi de Neden Ağlarsın albümümüzle piyasadayız. Allah hayırlı uğurlu etsin. Klipte bize destek veren herkese buradan çok teşekkür ederim. Sponsorlarımıza falan destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kesen tüm sevenlerinden ve Elazığlılardan kendilerini desteklemelerini istedi.
Neden Ağlarsın şarkımız bütün dijital platformlarda, bütün Elazığlı hemşerilerimizden, bütün sevenlerimizden destek bekliyoruz. Onların desteği bizim için önemli. Onlar bizi bir yerlere getirdiği zaman, biz daha iyi yerlere geldiğimiz zaman Elazığ'ımızı daha iyi yerlerde temsil edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Klip yönetmeni ve sanatçı Emrah Güllü de şarkının çok güzel olduğunu ve herkesin şarkıya destek vermesini istedi.
Gerçekten çok güzel bir eser. İnanıyoruz ki dinleyiciler de onu izlediği ve dinlediği zaman çok mutlu olacak ve beğenecektir bu parçayı. Biz onunla birlikte bu yola çıktık. Güzel bir eser yaptık. Onu kliplendirdik. Kliple taçlandırdık. Elazığ'ın güzel mekanlarında klibini çektik. Hem kendisine hem şehrimize hayırlı olsun inşallah. Biz destekçilerimizden klibi beğenmelerini, paylaşmalarını ve yorum yapmalarını istiyoruz.